Merhaba değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Bugünkü tarifim kolaylıkla hazırlayabileceğiniz ev yapımı, çok lezzetli ve yapılışı çok kolay açma tarifim olacak. Hemen nasıl yaptım anlatıyorum. Tüm detayları ile videomda izleyebilirsiniz. 2 su bardağı süt kullanıyoruz. Sütümüzü ılıması için ocağa alıyorum. Öncesinde 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yoğurma kabına 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, küçük paketlerle bir pakette olabilir ya da yaş maya olabilir, yarım paket. 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Çok az ılıttığım süt ve yağ karışımımı ekliyorum. Ilıklığını küçük parmağınızla dokunup anlayabilirsiniz. 1-2 dakika ısıttım. Mayalanmayı kolaylaştırmak için bu işlemi yaparsanız daha hızlı mayalanacaktır. Yapmasanız da yine bir bez sarıp ılık ortamda 45 dakikada mayalandırabilirsiniz. Yani sütü ısıtmak şart değil. Ben daha hızlı mayalanması için ılıttım. Hemen sıvı malzemeleri karıştırıyorum ve yumurtasını ekliyorum. Yumurtanın beyazını kullandım. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Çırpmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum. Üçüncü bardağı ekledim. Akılda kalıcı olması için bardak sayısını tek tek gösteriyorum. Üçüncü bardağı ekledikten sonra bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Un eklemeye devam ediyorum. Toplam un miktarını söyleyeceğim. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorular olursa, tarifimle ilgili farklı fikirleriniz, farklı bilgileriniz olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Dördüncü su bardağı unumu da ekledim. Su bardağı ölçüm klasik 200 milimlik su bardağı ile süt ve unu aynı bardak ile ölçtüm. Un miktarı değişiklik gösterebilir. Yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Sabah güneşi düşmeye başladı. Perdemi kapatıp geleceğim birazdan. Bu açmayı çay saatlerinizde, çocukların beslenmesinde, kahvaltılarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ve ev yapımı mis gibi. Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum ve perdemi kapattım. Bir süre daha yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra mayalanması için bırakıyorum. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Toplamda 4,5 su bardağı, 4,5-5 su bardağı arası un yeterli olacaktır. Ben de 4,5 su bardağı un yeterli geldi. Çok yumuşak fakat ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurdum. Yumuşaklığı, kıvamı bu şekilde. Yeni başlayan ve ilk defa yapacak olan arkadaşlarım için biraz daha detaylı gösterdim bu videomda. Üzerine bir kapak kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ilık ortamda üzerine gerekirse bir bez kapatarak yarım saat 45 dakika arasında mayalanacak. Gerekirse bir saatte bekletebilirsiniz. Hamurunuzun durumuna göre. Toparlayıp masaya alıyorum ve bezeler oluşturuyorum. Öncesinde masama biraz un serptim. Rulo bir şekil verip hamurumu bir bıçak yardımıyla veya hamur kesici böyle bir aparat yardımıyla eşit parçalara bölüyorum. Beze miktarını, büyüklüğünü isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama küçük almanızı öneririm. Çünkü iki bezeyi birleştirip bir tane açma oluşturuyoruz bu tarifte. Bezelerimi ekranda görüldüğü şekilde oluşturuyorum. Küçük olan ve büyük olanları kesip birleştiriyorum birbiriyle. Eşit miktarda büyüklükte bezeler oluşturmaya çalışıyorum.
Her bir bezeye istediğiniz miktarda tereyağı kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben birer parça her birine tereyağı koyuyorum. Benim kullandığım miktar yaklaşık 100 gram kadar. Miktar isteğinize bağlıdır. Parmak uçlarımla bastırarak bir tatlı tabağı büyüklüğünde bezemi büyütüyorum. Daha sonra rulo bir şekilde yuvarlıyorum ve bir kenara alıyorum. Tüm bezelerime aynı işlemi uyguluyorum. Dilerseniz bu işlemi yaptıktan sonra buzdolabında bir müddet, yarım saat kadar, belki 10-15 dakika, ne kadar vaktiniz varsa bekletirseniz açmalarınız çok daha güzel tel tel ayrılacak. Tereyağı donduğu için hamurun içine geçmeyecek ve ara katları tam net olarak oluşturacak. Vaktiniz varsa öneririm. Buzdolabında bir müddet bekletip tereyağın donmasını sağlayabilirsiniz. Eğer dolapta beklettiyseniz şimdi biraz daha elimle büyütme işlemine geçiyorum. Ve iki ruloyu birbiriyle birleştirip ve örgü şekli verip daha sonra da iki ucunu ekranda görüldüğü gibi birleştiriyorum ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Yeterince yumuşadığı için kolaylıkla esniyor ve kolaylıkla büyüyor. İstediğiniz miktarda büyüklükte uzatıp şeklini verebilirsiniz.
Ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum üzerlerine. İsterseniz çörek otu, susam, haşhaş serpebilirsiniz. Tepsi mayasını fırında yapıyorum. Fırınımı alt ayara açıyorum. 100-120 derecede, yani en düşük derecelerde açıp bir 10 dakika kadar, yaklaşık 10 dakika kadar hafif kabarıyor. Yani tepsi mayasını bu şekilde yapıyorum. Daha sonra fırınınızın durumuna göre, pişirme süresine göre 200 derecede alt üst ayarda alt üstü pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Ben önce alt ayarı açıyorum. Bir müddet alt ayarda tamamen kabarana kadar bekletiyorum. Daha sonra alt üst ayarı açıp bir 5-6 dakikada o şekilde bekletiyorum. Benim fırınım bu şekilde yapıyor. Siz kendi fırınınızın huyunu bilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi çok güzel kabardı açmalarım. Altı da üstü de güzel pembeleşti, kızardı. İç dokusunu gösterip videomu tamamlıyorum. Umarım sizler de bir de benim tarifimle dener ve beğenirsiniz. Olumlu, olumsuz görüşlerinizi yorumlardan yazabilirsiniz. Denerseniz sonucunu yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Gördüğünüz gibi katları tel tel ayrıldı. Oldukça lezzetli ve güzel bir poğaça açma oldu. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.